Merhaba, bu videomuzda Mercusys M E otuz A C bin iki yüz Wi-Fi Range Extender'ı tanıtıyoruz. Özellikle ağ ürünleriyle ilgilenenler son zamanlarda yeni bir markanın pazara girdiğini fark etmiştir. İşte bu marka Mercusys. Ürüne geçmeden önce TeknoSeyir'de ilk defa gördüğümüz Mercusys markasını yakından tanıyalım. Mercusys hem bizim incelemelerimizden hem de başarılı ürünlerinden tanıdığımız T P-Link'e ait bir alt marka. Aynı fabrikada üretiliyor ve Türkiye'de yine T P-Link tarafından destekleniyor. Yani bu şu demek oluyor, eğer bir sorun yaşarsanız T P-Link'in müşteri hizmetleri ve teknik servis kalitesi emrinizde. Peki ne fark var? Mercusys T P-Link ürünlerinden alıştığımız özellikleri uygun fiyata sunuyor. Bunu da özelliklerden ya da kalitesinden kısarak yapmıyor. T P-Link ürünlerine göre sade bir yapıda olması dışında bir fark görebileceğinizi sanmıyoruz. Dilerseniz hemen ilk ürünümüz olan Range Extender'a bir bakalım. Range Extender'ın Türkçe meali menzil arttırıcı ya da genişletici diyebiliriz. Kullandığınız modem ya da router Wi-Fi sinyalini evinizin ya da iş yerinizin uzak noktalarına ulaştıramadığında menzil genişletici zayıf sinyali güçlendirir ve gitmesi gereken yere ulaşmasını sağlar. Mercusys M E otuz daha önce ulaşılamayan veya kablolanması zor alanlara Wi-Fi sinyallerini kusursuz bir şekilde alır ve iletir. Kurulum için tek yapmanız gereken şey M E otuzu prize takmak ve kullanım kılavuzundaki talimatları izleyerek ev ağınızın şifresini girmek. V P S destekli cihazlarda kurulumu daha da hızlı hale getirmeniz mümkün. Hatırlatmakta fayda var, Mercusys M E otuz her router ve modemle uyumlu. Bir sefer kurulumu yaptıktan, ayarları kurduktan sonrasında Wi-Fi sinyalinin zayıflamaya başladığı yere yakın bir prize takarsanız M E otuz bu sinyali alıp tüm cihazlarınıza yine güçlü bir şekilde iletecek. Üstelik evinizin mevcut ağının ismini ve şifresini değiştirmenize gerek kalmayacak. Mercusys M E otuz hem beş gigahertz hem de iki nokta dört gigahertz frekanslarını destekliyor. Saniyede bin iki yüz megabitlik bağlantı hızına ulaşabiliyor. İnternet hızınızı çok fazla etkilemeden yüksek performanslı bir kullanım imkanı sunuyor. Ancak isterseniz M E otuz aynı zamanda kablo bağlantısı desteklediğinden dolayı LAN üzerinden de örneğin Wi-Fi desteklemeyen bir T V'ye bağlanabiliyor. Farklı bir senaryoda aynı şekilde oyun oynarken P C ya da konsolunuzda kablo ile bağlayarak maksimum hızda oyun deneyimini yaşayabilirsiniz. Mercusys M E otuz aynı zamanda bir erişim noktası. Kablolu internet bağlantınızı M E otuza kablo ile bağladıktan sonra evinizdeki cihazlarınızı internete M E otuz üzerinden kablosuz bir şekilde bağlayabilirsiniz. Bu sayede Wi-Fi özelliği olmayan eski bir modeminize bile Wi-Fi özelliği kazandırmış olursunuz. Eğer siz de kablosuz interneti en modern bağlantı seçenekleri ve uygun fiyatla iş yerinizde veya evinizin uzak köşelerine ulaştırmak istiyorsanız Mercusys M E otuz A C bin iki yüz Wi-Fi Range Extender tam aradığınız ürün.